Müge Anlı 18 yıllık kariyerinde böyle bir telefon alışı hiç yaşamamıştı. O telefon çaldığında stüdyoda herkes dondu kaldı. Müge Hanım telefonu açtığında karşıdan gelen ses hem kendisini hem de milyonlarca izleyiciyi şoke etti. Bu inanılmaz anı kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi o günün tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. 1912 yılıydı. 9 yaşındaki Elif, babaannesi Şerife Hanım'la pazara giderken kaybolmuştu. O gün bugündür Şerife Hanım torununu arayıp durdu. "Her gün aynı yerleri arşınlıyorum" diyor Şerife Hanım sesi titreyerek. "12 yıl boyunca her sokağı tek tek gezdim. Bütün pazarları, parkları, okulları sordum. Komşular artık kabul et demiş, akrabalar Allah'tan bil demişti. Ama bir babaannenin kalbi öyle kolay vazgeçer mi? 12 yıl boyunca her bayramda Elif'in sevdiği yemekleri yapar, doğum günlerinde pasta alırdı. Belki gelir diye umut ederdi. Her akşam kapı çalınca acaba o mu diye koşardı. Geceleri uyuyamaz, torunuyla çekilen fotoğraflara bakıp ağlardı. Acaba büyüdü mü? Beni hatırlıyor mu? Okula gidiyor mu? Diye düşünürdü. Gündüzleri sokak sokak dolaşır, her çocuğa bakar, acaba o mu diye umut ederdi. Pazarlarda tezgah tezgah gezer, satıcılara sorar. 9 yaşında torunumu gördünüz mü? Polis karakollarına gider, dosyayı sorgulardı. Yeni bir gelişme var mı diye sürekli arar ama her defasında aynı cevapları alırdı. Henüz bir şey yok. Komşular Şerife Hanım artık bırak derdi. Bu kadar yıl geçti, kabul et artık. Ama Şerife Hanım bir babaanne torununu nasıl unutur diyerek direnir. Çocuk parklarında oturup saatlerce bekler, belki gelir diye umut ederdi. Okulların kapısında bekler, çocukları tek tek süzer, aradığı yüzü bulamayınca üzülür eve dönerdi. Müge Anlı stüdyoda Şerife Hanım'ı dinlerken gözleri doldu. Bu nasıl bir şey ya? 12 yıl. Vallahi bütün iç sesim diyor ki bu babaanne vazgeçmemiş. Ama kimse o telefon çaldığında yaşanacakları tahmin edemiyordu. Şerife Hanım programa geldiğinde son umudunu yaşıyordu. Artık yaşlıyım, torunumu görmeden öleceğim diyordu. Sağlığı da bozulmaya başlamıştı. Doktor stres yüzünden demişti. Son bir kez deneyelim diyerek Müge Anlı'ya gelmişti. Belki o görür beni televizyonda. Müge Anlı her zamanki kararlılığıyla başladı. Bu kız bulunacak. 12 yıl sonra da olsa babaanne torununa kavuşacak. Stüdyodaki seyirciler ağlıyordu Şerife Hanım'ın hikayesini dinlerken. Bir babaanne kendi kendine keşke benim torunum olsa, böyle sevse beni diyordu. Ekip derhal harekete geçti. Sosyal medyada kampanya başladı. Hashtag trend oldu. Binlerce kişi paylaştı, aradı, sordu. İnsanlar kendi torunlarını daha sıkı sarıyordu o akşam. Ya bizim torunumuz kaybolsa?
Diye düşünüyorlardı. "Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim" dedi Müge Anlı üçüncü gün. "Müjdeli haberler geliyor." İlk ipuçları geldi. Ankara'da yaşayan bir genç kız Elif'e benziyordu. DNA testi yapılacaktı. İlk bulgular umut verici görünüyordu. Şerife Hanım'ın eli titriyordu. Ya o değilse? Yine hayal kırıklığı yaşarsam dayanabilir miyim? O gece hiç uyuyamamıştı. 12 yıl bekledim, birkaç gün daha beklerim diyordu kendi kendine. Sabah olduğunda heyecandan yemek yiyemiyordu. Bu sefer olacak gibi geliyor içime diyordu. Kimse Müge Anlı'nın o kadar şaşıracağını düşünmüyordu. Canlı yayının 5. günüydü. Şerife Hanım stüdyoda oturmuş, son umudunu yaşıyordu. Müge Anlı da gergin görünüyordu. Bu sefer mutlaka bulacağız diyordu kendi kendine. Seyirciler sessizce bekliyordu. Herkes o anı merak ediyordu. Stüdyoda gerginlik vardı. Ve işte o an telefon çaldı. Müge Anlı telefonu açtığında karşıdaki ses çok gençti ve titriyordu. "Merhaba, ben Elif. Babaannem beni arıyormuş." O an stüdyoda zaman durdu. Herkes dondu kaldı. Kimse böyle bir şey beklemiyordu. Babaanne sen misin?" diye titreyerek sordu genç kız. Şerife Hanım telefona bakarken ağlamaya başladı. "Torunum, benim torunum. Sesini tanıdım. 12 yıl sonra sesini duyuyorum. Baban, ben buradayım. 12 yıldır Ankara'da yaşıyorum. Seni çok özledim. Her gün seni düşündüm." Müge Anlı o an şaşkınlıktan donup kaldı. Bu nasıl bir şey ya? Artık gerçekten kendi gördüğümüze de inanamayacağız yani burada. Stüdyodaki herkes donup kalmıştı. Böyle bir telefon daha önce hiç alınmamıştı. Kameraman bile objektifi sallamıştı. O da şaşırmıştı. Ses teknisyeni gözlerini siliyordu. Ama asıl şok edici detay o değildi. Elif hikayesini anlatmaya başladı. O gün pazarda kayboldum. Bir teyze beni buldu, evine götürdü. "Senin adın ne?" diye sormuş. Elif demiş. "Soyadın?" "Bilmiyorum" demiş. O teyze beni sahiplendi. İyi baktı bana ama hep içimde bir eksiklik vardı. Çocukken hep rüyamda bir babaanne görürdüm. Örgü örerdi bana. Masal anlatırdı. Şerife Hanım dinlerken ağlıyordu. "Torunum benim, 12 yıl neredeydin? Nasıl yaşadın?" "Babaanne, ben seni hep hatırladım" dedi Elif. "Örgü örerken seni hatırlıyordum. Sen bana örgü öğretmiştin. Her doğum günümde acaba babaannem beni hatırlıyor mu diye düşünürdüm. Okula başladığımda diğer çocukların babaanneleri gelince çok üzülürdüm. Keşke benim de babaannem olsa derdim." Müge Anlı dinlerken şaşkınlığı geçmiyordu. Bu nasıl bir tesadüf? 12 yıl sonra telefon ediyor.
Televizyonda kendimi gördüm. O zaman anladım. Seni arayan o babaanne benim babaannemmiş. O anda kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Hemen telefonu elime aldım. Stüdyoda herkes ağlıyordu. Seyirciler, kameraman, ses teknisyeni, Müge Anlı bile gözlerini siliyordu. Vallahi bütün iç sesim diyor ki bu gerçek bir mucize. Ve en duygusal an o zaman geldi. "Babaanne, ben geliyorum" dedi Elif. "Yarın stüdyoda olacağım. Artık hiç ayrılmayacağız." O cümleyi duyunca Şerife Hanım bayılacak gibiydi. "Torunum, gerçekten sen misin? Rüya görmüyorum değil mi?" "Gerçekten ben babaanne. Senin Elif'in. 12 yıl sonra sesini duyuyorum." Müge Anlı hala şaşkınlık içindeydi. "Ay kıyamam ya. Bu nasıl bir mucize?" Stüdyo derin bir sessizlikten sonra alkış tufanına döndü. O telefon konuşması televizyon tarihine geçti. Müge Anlı hiç böyle bir telefon almamıştı. "Vallahi bu programı yapıyoruz ama böyle şeyler yaşayınca biz de şaşırıp kalıyoruz" diyordu. Müge Anlı sosyal medyada Müge Anlı şok telefon hashtag'i anında trend oldu. Herkes o anı paylaşıyordu. Yorumlarda ağlaya ağlaya izledim yazıyordu insanlar. "Bu gerçek mi?" diye soran çoktu. Ama ertesi gün yaşanacaklar daha da etkileyiciydi. Ertesi gün bütün Türkiye o kavuşmayı bekliyordu. Elif stüdyoya gelecekti. Televizyon kanalları canlı yayın hazırlığındaydı. Şerife Hanım sabahtan beri hazırlanıyordu. 12 yıl sonra torunumu göreceğim diyordu. En güzel elbisesini giymişti. Saçlarını taramış, makyajını yapmıştı. "Torunum beni güzel görsün" diyordu. Elif de Ankara'dan yola çıkmıştı. "Babaannemin kokusunu özledim" diyordu. "Ellerini öpmeyi özledim. 12 yıldır hep bu anı hayal ettim" diyordu yol boyunca. Stüdyo tıklım tıklımdı. Herkes o anı merak ediyordu. Kameralar hazırdı. Herkes heyecanlıydı. Müge Anlı da heyecanlıydı. "Bu kavuşmayı kaçırmayın" diyordu. Ve kapı açıldığında Elif göründü. 21 yaşında güzel bir genç kız olmuştu. Uzun saçları, büyük gözleri vardı. Şerife Hanım onu hemen tanıdı. O gözler aynıydı, o bakış aynıydı. "Torunum, benim torunum" diye koştu Şerife Hanım. "Babaanne, seni çok özledim" diye ağladı Elif. Babaanne torun sarıldılar. 12 yıllık hasret o sarılışta bitti. İkisi de ağlıyordu. "Artık hiç bırakmayacağım seni" dedi Şerife Hanım. "Gözümün nuru benim, ben de seni hiç bırakmayacağım babaanne" dedi Elif. 12 yıl yetti. Müge Anlı o anı izlerken, "Ne tatlı bir torun var senin Şerife Hanım." Stüdyodaki herkes ayakta alkışlıyordu. O görüntü Türkiye'yi ağlattı. "Bu anlar için yaşıyoruz" diyordu Müge Anlı. İşte bu yüzden bu programı yapıyoruz ve en güzel sürpriz o zaman geldi. "Babaanne, bir sürprizim daha var" dedi Elif gülümseyerek. "Ne sürprizi torunum?" diye sordu Şerife Hanım. "Ben evliyim babaanne. Bir de oğlum var." O anda küçük bir çocuk girdi stüdyoya. "Büyükanne, Şerife Hanım şaştı kaldı. Bu kim? Torunum mu bu? Evet baban, senin torunun. 3 yaşında, adı Emre. Hep senden bahsettim ona. Büyük anne sen neredeydin? Dedi küçük Emre. Annem hep ağlıyordu. Müge Anlı artık kendini tutamıyordu. Bu kadar güzellik olmaz ya. Üç kuşak sarıldılar. Büyük anne, torun ve torununun oğlu. 12 yıllık hasret bitmişti. Şerife Hanım küçük Emre'yi kucağına aldı. Sen benim torunum musun? Ne kadar büyümüşsün. Büyükanne bana masal anlatır mısın? Dedi küçük çocuk. Tabii torunum, sana çok masal anlatacağım dedi Şerife Hanım. Program sonrası Müge Anlı açıkladı o telefon anını. O telefon çaldığında ben de şaştım kaldım. Böyle bir tesadüf olamazdı. 12 yıl sonra kendisi arıyor. Bu gerçek bir mucize. O anda herkes dondu kaldı. Çünkü beklemiyorduk böyle bir şeyi. Biz bu programı yapıyoruz. Ama böyle anlar karşısında biz de insanız. Biz de etkileniyoruz. Bu telefon konuşması sosyal medyada patladı. Milyonlarca kişi izledi, paylaştı. Müge Anlı tarihinin en şaşırtıcı telefonu diye haberlerde çıktı. İnsanlar ben de ağladım diye yorumlar yazıyordu. Bugün Şerife Hanım, torunu Elif ve küçük Emre birlikte yaşıyor. 12 yıllık hasret bitti. Müge Hanım benim meleğim diyor Şerife Hanım. O olmasaydı torunumla buluşamazdım. Elif de diyor ki o program sayesinde babaannemi buldum. Hiç vazgeçmemiş benden. Artık babaannemin yanından ayrılmayacağım. 12 yıl yetti. Küçük Emre de büyükannesini çok seviyor. Büyükanne bana oyuncak alıyor. Masal anlatıyor. Müge Anlı'nın o şaşkın anı, televizyon tarihinin en çarpıcı telefon konuşmalarından biri olarak kalacak. O gün çalan telefon sadece bir telefon değildi. 12 yıllık hasretin bitişiydi. Bu hikaye gösteriyor ki tesadüf diye bir şey yok. Her şeyin bir zamanı var. Bir babaannenin sevgisi 12 yıl sonra bile torununu bulabilir. Umut hiçbir zaman bitmez. Ve Müge Anlı'nın dediği gibi artık gerçekten kendi gördüğümüze de inanamayacağız yani. Müge Anlı o gün şaşırarak gösterdi ki mucizeler gerçekten oluyor. Ve bu mucizeler bazen bir telefon sesinde gizlidir.